Merhaba arkadaşlar. Excel ortamında 100 grafik video serimizin 4. videosu çubuk grafik, bar grafik türünde bir grafik oluşturmakla ilgili. Bildiğiniz gibi çok sayıda grafik türü var, alt türleri var. Dolayısıyla amacımıza en uygun olanı, sonuçlarımızı en iyi gösterecek şekilde bu bir artış, azalış, karşılaştırma, eğilim neyse en iyi ifade edeceğini bulacak türle çalışmamız uygun olacaktır. Şöyle bakalım türlerimize yine. Sütun vardı, kalın, çubuk aslında onun yatayı. Şimdi yapacağım. İşte değişik grafik türlerimiz var bildiğiniz gibi. Size çok klasik bir örnek hazırladım. Hemen sileyim, yeniden yapayım. Hani böyle vardır ya notlar, işte ne bileyim sayılar gibi. Hani bunların böyle bir derecelendirme, sıralanması gibi bir şey. Bakın seçiyorum, ekle, insert'e gidiyorum ve sütun grafik olan yere basıyorum. Bu bildiğiniz sütun, tabii ki ona benzer bir şey. Çubuk grafik, bar grafik yine aynı şekilde kümelenmişi, aynı şekilde üst üste yığılmışı ki burada tek bir seri var. Dolayısıyla bir sütunluk verimiz var. Bu şekilde anlamlı değil ama yapacağız öyle örneklerde bu şekilde yaptık. Görmüş olduğunuz gibi sanki sıralandı, renklendi. Ama burada bir detay var. Ters sırada göstermek isteyebilirsiniz. Üzerine geliyorum. Yatayda ve dikeyde eksen üzerine biçimlendire gidiyorum. Burada bakın ters sırada reverse order sanıyorum. O şekilde göstermek. Yani şöyle yaptığınızda hani hemen bu nüfusları, bu bir dashboard'da da olur, şurada da olur. Bakın sırayla göstermiş oluyoruz. Aynı şekilde biçimlendirecek imkanlarımız var. Ondan sonra tabi o zaman dikkat ederseniz buna da gerek kalmadı. İşte nüfusları bu şekilde gösterdik. Yani tamamıyla böyle bir derecelendirmeyi yansıtacak grafik türünden bahsedebiliriz. Diğer tüm detaylar aynen geçerli. Eklemeler, çıkarmalar önceki grafik türlerimizde yapmıştık. Yine ben size farklı veri türlerinden de yapmaya çalışayım. Bu tabi sütun daha uygun ama onun yatay olarak düşünebilirseniz işte çubuk grafik şeklinde gösterebilirsiniz. Burada tabi bunun yanı sıra böyle bir çubuk da anlamlı olabilir. Bakın gördüğünüz gibi de etiket eklemek, biliyorsunuz label, data label bunlar. Data label eklemek uygun olabilir. Yani verilerinizin yeri uygunsa grafik taşınabilir. Tek büyük bir sayfa yapılabilir biliyorsunuz. Buradan yeni sayfaya gidilerek. Ondan sonra daha farklı bir türünde yapabiliriz. Yüzdeliği de var. O da görmüş olduğunuz gibi baktığınızda bir markanın oransal anlamındaki yerini gösteriyor. Yani burada baktığınızda Tabii ki ölçeğimiz bir tanesi iller, birisi markalar veya ters çevirebilirsiniz aynı şekilde. Her bir ildeki markaların yüzdesini veya işte görmüş olduğunuz gibi markaların iller üzerindeki ağırlıkları gibi bir şey düşünebilirsiniz. Evet, onun dışında yine böyle bir şey için anlamlı gördüğünüz gibi çizilebilir. Çubuk grafik hatırlarsanız yine çevirmiştik. Bunu daha farklı stilleri var ama çevrilmiş stil var. Bakalım hazır stillerden hiçbiri çevirmemiş. Tamam, biz çevirelim. Sağ tıklıyoruz ve eksen biçimlendirden Format Axis'ten gidiyoruz ve terse çeviriyoruz gördüğünüz gibi. Tabii yine farklı veriler üzerinden yapmak mümkün. Şöyle klasik aylık verilerden de yapayım. Ekle, insert, çubuk grafik gördüğünüz gibi karmaşık ama problem değil. Ne yapabiliriz bu durumda? Bu şekilde gösterebiliriz, bu şekilde gösterebiliriz. Sanıyorum bu tür şeyler daha yararlı. Bu tür yüzde ve gruplu hani şey olarak değil de yan yana değil de üst üste yığılmışı tercih etmek, kümelenmiş yerine yığılmış tercih etmek daha anlamlı olacaktır. Evet, bu videoda sizlere sütun grafiğin bir şekilde yatayı düşünebileceğiniz çizgi grafik, çubuk grafik, bar grafikle ilgili bir çalışma yaptım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.